Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir modelle tekrar karşınızdayım. Bugünkü modelimiz şu görmüş olduğunuz kırmızı renkteki yazmamıza uygulamış olduğumuz modelimizin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben bunu Instagram hesabımda paylaştım. Çok beğenildi, çok da sipariş isteği geldi. Yalnız ben bu aralar sipariş almıyorum. Sadece sizler için video çıkartıyorum, modelleri anlatıyorum. Sizler videolarımı izleyerek modelleri çıkarın, siparişleri sizler kapın derim. Videonun sonunda fiyat bilgisi vermeyi düşünüyorum. Ayrıca videomun içerisinde de şöyle bir açıklamam olacak. Instagram hesabımda paylaştığım oyaların, videoların altına yorumlar yapılıyor. Siz bu oyaları bu kadar kısa zamanda nasıl bitiriyorsunuz? Formülünüz nedir diye çok soran oluyor. O yüzden ben de bugün açıklayacağım formülümü. Nasıl kısa zamanda bu kadar oya yapılır bunu anlatacağım. Hemen sözü fazla uzatmadan ben modelime geçeyim. Ben de kırmızı renkli yazma tercih ettim. Siz istediğiniz renkte yazmaya, istediğiniz boncuklarla modeli yapabilirsiniz. Ben kristal boncuk tercih ettim. Daha önce yapılmış yazmamızdaki boncuklar hafif gümüş, mat gümüş diyebileceğimiz kesme boncuklar. İsteğinize göre siyah kesme boncuk da kullanabilirsiniz. Bu modellerimize kesme boncuklar gidiyor. Kum boncuklar, yuvarlak boncuklar gitmiyor. Bunu da belirteyim. Ben modelimizin ön hazırlığını iki dağ yaparak başladım. Bu dağımızın yapılışını, boncukların nasıl dizildiğini önceki videolarımdan bakarak öğrenebilirsiniz. Son zamanlarda paylaştığım videolarda çokça bu modeli yaptık. O yüzden bugünkü videoyu çok fazla uzatmak istemedim. Önceden ön hazırlık olarak dağları yaptım. Eğer siz de boncukların nasıl dizildiğini izlemediyseniz, daha önce bakmadıysanız videolarıma, yakın zamanlardaki paylaştığım videolara bakıp nasıl dizildiğini detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ben bugün sizlere sadece şu orta çiçeğimizin yapılışını anlatacağım. Modelimize önce zürafamızı yaparak başladım. Bir sıra sıralı filiz yaptım. Üzerine bir sırada boş zürafa geçtim. Daha sonra 16 kutucuktan oluşan bir dağa başladım. Ve dağımın içerisine şöyle boncukları dizdim. Aynı şekilde ortada 5 tane boş zürafa bırakıp ikinci dağımı yaptım. Şimdi orta çiçeği yapacağım. İpimi ortadaki zürafaya düğümledim. Evet, gördüğünüz gibi isterseniz şunu biraz kenara alalım. Ben hem modeli bakacağım hem de sizlere anlatmaya çalışacağım.
Görüntümüzü de iyice netleştireyim. Sizlere daha net görünsün. İpimi ortadaki zürafaya düğümledim. 2 tane bu kenarda, 2 tane de bu kenarda boş bıraktım. Şimdi 3 tane filiz yapacağım. Çok fazla uzun olmasın, çok fazla kısa da olmasın. Orta boyda 3 tane aynı boyda filizi yapıyorum. 3 tane filizimi yaptıktan sonra hemen karşıdaki dağın ilk filizine şöyle bir geçiş yapıyorum. Evet, bu modeli ben yapmadım ve daha önce de bu modeli yapmadım. Şu yazmayı, görmüş olduğunuz yazmayı ben yapmadım. Oyayı da daha önce yapmadım. Şimdi sizlerle beraber hem kendim yapacağım hem sizlere anlatmaya çalışacağım. Dağımızın ilk filizine ipimi düğümledim. İkinci filize geçiş yapıyorum. Buradan yaptığım 3 tane filizin ortadaki, yani ikinci filize şöyle bir geçiş yapıp böyle bir yuva yapıyorum. Ne çok gevşek ne çok gergin. Şu boylarda bir yuva yapıyorum. Buradan dağımızın diğer ikinci filizine şöyle bir geçiş yapıyorum. Böyle bir görüntümüz olmuş oldu. Bu araya sık iğneler dolduracağım. Yuvamın içerisine dönüp aşağı yukarı 3 ya da 4 tane düğümü yaptıktan sonra şöyle yuvamızın tam ortasına gelmiş sayılıyoruz. Burada ben tekrar 3 tane filiz yapacağım. Çok kısa olmasın, çok uzun da olmasın. Buraya 3 tane aynı boyda filizi yapıp tekrar yoluma düğümlerle devam ediyorum.
Düğüm sayısı çok önemli değil. Şu filizler tam ortaya gelse yeterli. Hemen diğer yuvaya geçiş yaptım. Aynı şekilde düğümlerle devam ediyorum. Tam ortaya geldim. Şimdi 3 tane filizimi yapıyorum. Evet, aynı boyda olmasına özen gösterelim. Üçüncü filizimi de yapıyorum. Yuvanın içerisine böyle düğümlerimi doldurduktan sonra buradan bir tane filizimi bırakıp ikinci filize bir geçiş yapacağım. Dilerseniz buraya düğüm yaparak da yukarı çıkarabilirsiniz. Hem buraya düğüm atıp hem de buraya tekrar yukarı çıkabilirsiniz. Dilerseniz de direkt buradan hemen yukarıda geçebilirsiniz. Buradan tekrar yaptığımız filizlerin ortadakini, yani ikinci filize ipimizi düğümlüyoruz. Buradan da tekrar diğer ortadaki filize böyle geçiş yapıyorum. Şöyle yuvalarımız olmuş oluyor. Bir tane filizi bırakıp ikincisine ipimi düğümlüyorum. Ve alt sırada yaptığımız gibi yine aynı şekilde düğümleri doldurup tam yuvanın ortasına 3 tane filiz yapacağım.
Ben yuvaları bu şekilde doldurdum. Tekrar ikinci yuvamıza geçiş yapıyorum. Ben bu kalan iki yuvayı da kamera arkasında yapayım, tekrar geleyim. Evet, ben her iki kalan yuvamızı da aynı şekilde yaptım. Ortaya 3 tane filiz yaptım. Geri kalanını da şöyle düğümlerle, yani diğer tabirle sık iğnelerle doldurdum. Araya bir tane filizi boş bıraktım. Hatta iki tane filizi boş bıraktım. Ona denk geldi. Şuraya. Buradan itibaren şöyle modelimize ben bakayım sizlerle beraber. <clears throat> Buradan yaptığım, tekrar ikinci sırada yaptığımız gibi ortadaki filize ipimizi düğümleyeceğim. Ne gevşek ne de gergin. Şöyle yuvalar yapıyorum. Her zaman ortadaki filize atlıyoruz ve şu şekilde yuvalar yapıyoruz. Ben buradan tekrar burada iki tane filizi bırakıp üçüncüsüne geçiyorum. Böyle bir görüntümüz olmuş oldu. Bu yaptığım yuvaları şimdi böyle zürafalarla dolduracağım. Oyamızda olduğu gibi bunları saymamız gerekiyor. Şuraya kaç tane zürafa yapılmış. Her bir yuvaya aşağı yukarı 3 ya da 4 tane doldurulmuş. Toplamda şu gördüğünüz piramidimiz kaç tane zürafa onu sayalım.
8 tane diyebiliriz. 8 ya da 9 tane zürafadan oluşan piramitler yapacağız. Onun için şu yuvalarımıza her bir yuvaya 3 tane, 4 tane ya da 5 tane de zürafa ekleyebilirsiniz. Benim zürafalarım hafif büyük. O yüzden modelimiz biraz da büyük olmuş olabilir. Bu önemli değil. Şuradaki piramitlerimizin sayısı da aslında önemli değil. Buraya ne kadar zürafa yerleştiriyorsak, bizim yuvalarımız kaç tane zürafa alıyorsa ona göre bölüp ikiye bölüp o şekilde iki tane piramit yapacağız. Bunu da ben size söyleyeyim. Yani özellikle bir sayıya bağlı kalmayın. Bu tarz modellerde elinize göre ayarlayabilirsiniz. Ya da dilerseniz şuradaki piramit daha ufak da olabilir. Aşağı yukarı yuvalarımıza 4 ya da 5 tane zürafamızı yerleştirdim. Ben genelde böyle modelleri yaparken bu tarz oyalarda tam olarak modele bağlı kalmıyorum. Sayıları dikkat ediyorum, bakıyorum. Kendi elime göre ayarlayıp ona göre bir sayı belirliyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Modelde belki bir piramidin altı 10 tane zürafa ise benim zürafam büyüktür. Belki 8 tane bile yeterli olabiliyor. O şekilde elime göre ayarlayıp düzenliyorum modeli. Herkesin eli farklı. Benim elimde 8'li belki güzel duruyordur. Sizin elinizde belki 10'lu güzel duruyordur ya da 9'lu. Bunu siz kendiniz ayarlayın kendinize göre. Evet, ben yuvaların üzerinden zürafaları geçtim. Ben bunları bir sayayım, ikiye böleyim. Kamera arkasında çok fazla zamanınızı da almayayım. Daha sonra geleyim. Evet, 22 tane zürafamız varmış. Ben saydım. Şimdi 22'yi ikiye böleceğim ve 11 tane zürafadan oluşan şöyle piramitler yapacağım. Boncuklarımı parmağıma aldım. Bundan sonra boncuklu yapacağız piramitlerimizi. Şimdi sayalım. 11 tane kutucuktan oluşan piramit yapacağız.
Evet, bu arada ben açıklamamı da yapayım. Oyaları nasıl böyle kısa zamanda yapıyorum, onun formülünü söyleyeyim. Aslında formülüm çok basit. Ben çok fazla oya yapmıyorum. Evet, sipariş alıyorum, alıyordum. Bu aralar almıyorum. Yaptığım oyalar da var. Yalnız benim bu oturduğum yerde çok fazla hem oya yapan var hem de çeyizlerde, normal günlük kullanımda böyle boncuklu oyaları bulmak çok da zor değil. Ben de Instagram hesabımda sayfamı büyütmek amacıyla sizlere fikir olsun diye bu oyaları arkadaşlarım başından, çeyizinden getirip sizlere çekimini yapıyorum. Paylaşıyorum sizlerle. Tabii yaptığım siparişler de vardı. Onları da sizlerle paylaşıyorum. Ayrıca gelen çok sipariş olduğu zaman da burada arkadaşlar var. 6-7 kişi. Arkadaşlarımızla beraber oturup bu oyalarımızı, siparişlerimizi yapıyoruz. Yani ben tek başıma yapmıyorum açıkçası. Tek başına hiçbir insan o şekilde daha hızlı ve kısa sürede bu kadar oyayı çıkartamaz. Bu mümkün değil. Oyalarımız oldukça zor ve o el oyalıyor. Boncuklu oyalar zaten el oyalar. Yani bunun kısacası bir formülü yok. Benimle beraber yapan arkadaşlar var, sağ olsunlar. Elleri kolları dert görmesin. Kendileri benden daha güzel de yapar oyaları. Bu şekilde gelen siparişleri onlara veririm. Benim görevim burada oyaları size anlatmak, fotoğrafını çekmek, videosunu çekmek ve sizlerle buluşturmak. Aslında oyayı yapan kişi çok da ben değilim, başkaları. Başka kahramanlarımız var. Onlar da kamera arkasında diyebilirim. Formülünü de bu arada sizlere açıkladım. Oyama devam edebilirim. 6 tane zürafam oldu. Toplamda 10 ya da 11 diyebilirim. Ve zürafamı yapayım. Tam ortaya geldim. Şurada. Evet. Piramitlerimizin kenarında da boncuklar var. Ben kristal boncuk tercih ettim. Bir tane boncuğumu alıp geri dönüyorum.
Buradan bir tane zürafamı yaptıktan sonra tekrar bir boncuk alıyorum. Boş zürafaları yapıp evet sayalım. Burada iki tane kutu kala ikincisine tekrar boncuk alıyorum. Kenarlarda birer tane kutucuğumuz her zaman boş kalacak. En kenara da bir tane boncuk alıyorum. Hafif gevşek bırakıyorum, çok fazla da germeden. Buradaki boncuğumu şöyle itip bir tane zürafamı sürekli koruyorum burada. Şu kenardaki zürafa sayınızı koruduğunuz zaman boncuklarda zaten bir ters V harfi oluşmuş olur. Şu formu alırsınız. Aynı şekilde büyük dağımız da için geçerli. Tekrar boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Böylece piramidimize boncuk dizilimini yapmış oluyorum. Bunu daha önceki videolarımda da detaylı bir şekilde açıkladım. Şuradaki mantık, şu dağdaki mantık aynı. O yüzden ben dağımızı daha önceden yapmıştım, göstermedim bugün. Aynı şekilde piramidimizde de göstermiş oldum aslında. Boncuğumu düğümüme doğru iterek boncuğun olduğu zürafaya ipimi düğümledim. Böylece boncuklar üst üste sıraya dizilmiş oldu. Her zaman kenardaki bir tane zürafamızı koruyoruz. Bunu koruduğumuz zaman dağımızda da iki tane kutucuğumuzu korumuş olduk. Burada iki kutucuk, burada tek kutucuk. Bunu koruduğumuz zaman zaten boncuklarda böyle bir form oluşmuş oluyor. Özellikle bir çaba sarf etmeye gerek yok. Bir tane kutucuğumu her zaman koruyorum. Ben bu piramidimi yapayım. Diğer piramidimi kamera arkasında yapacağım.
Gerçekten çok güzel bir model. En kısa zamanda yapmanızı tavsiye ederim. Videomun sonunda fiyat bilgisi de vereceğim. Bunu aşağı yukarı ne kadara yapabilirsiniz diye fikrimi söyleyeceğim. En azından burada yapılan oya fiyatlarına göre bir fiyat söyleyeceğim. Sizler de kendi yörenizde ne kadara yapılıyorsa aşağı yukarı bir fiyat biçebilirsiniz. Kenara bir tane her zaman boncuğumu alıyorum. Evet, bugün boncuk iğnesi kullanmadım. O yüzden bazı boncuklarım geçmiyor. Bütün boncukların sorunsuz bir şekilde geçmesini istiyorsam boncuk iğnesi kullanıyorum. Tuhafiyelerden alabilirsiniz. Boncuk iğnesi olarak satılıyor. Boncuklarımı böyle piramidin içine dize dize piramidimi bitiriyorum. Şurayı dikkat edin. Dönüşte ben size anlatacağım. Parmağındaki nedir diye hala soranlar var. Ben bunu çok detaylı bir şekilde anlattım. Ama demek ki izlemeyen arkadaşlar var. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağımı ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böylece boncuk alımım çok kolay oluyor, pratik oluyor. Sizler de yapabilirsiniz. Benim parmağımdaki elektrik bandı. Siz koli bandı, yara bandı, çift taraflı yapışkanlı bant, elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Evet, burada son bir kutucuğum kalmıştı. Buna da ipimi şu şekilde düğümledim. Buraya boncuğu yerleştirdim. Hiçbir boşluk bırakmadan tekrar boncuk aldım burada.
Böyle bir ters V harfi olmuş oldu. Devam ediyorum. Kenardaki boncuğumu da alıp şurayı da kaçırmayın. Burası da önemli. Buradaki kutucuğumu tekrar muhafaza ederek hemen boncuğun dibine ipimi düğümlüyorum. Burada herhangi bir ortaya düğüm yapmadan her iki boncuğun üstünden atlayarak diğer boncuğun olduğu yuvaya şöyle bir geçiş yapıyorum. Şurası tek bir yuva, tek bir zürafa olacak şekilde ipimi düğümlüyorum. Böylece V harfini sabitlemiş oldum. Şekli bozulmamış oldu. Buna da dikkat edin. Evet, piramidimizin son kutucuğunu da yaptım. Böyle bir görüntümüz oldu. Ben şimdi yanına bir piramit daha yapacağım buraya. Oyamızın bitmiş halini size göstereceğim. Ayrıca fiyat bilgisini de sizlerle paylaşacağım. Evet, ben oyamızı bitirdim. Son hali bu şekilde. Daha ütülenmedi. Ütüsüz hali gayet de güzel oldu. Sizlerden kısa zamanda yapın. Evet, bugünkü videomda ben sizlere nasıl kolay oya yapılır, onun formülünü açıkladım. Sizler sordunuz, ben de açıkladım. Dediğim gibi herhangi bir formülü yok. Oturup güzel güzel yapacağız. İğneyle kuyu kazacağız. Başka hiçbir formülü yok. Biz arkadaşlarla beraber yapıyoruz bu oyaları. Sizlerle buluşturuyorum ben. Bu oyamız için ayrıca fiyat bilgisi vereceğim. Buradaki fiyatlara göre şöyle bir fiyat söyleyebilirim bu modele. Aşağı yukarı 100, 110 veya 120 liraya bu model yapılabilir. Gerçekten uğraştıran bir model. Çok gelebilir bazı kesime. Maalesef iğneyle kuyu kazıyoruz. Fiyatlar aşağı yukarı böyle. Bu işçilik tabii ki önemli. Eğer bir oyaya fiyat biçecekseniz ilk önce işçiliğine bakın.
Böyle kusursuz bir oyaya 100, 110 hatta 120 bile diyebiliriz. Böyle bir model için. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Ayrıca oyamız iki karşılıklı kenar. Siz dilerseniz tek kenar namaz örtülerine de uygulayabilirsiniz. Yalnız tek kenar namaz örtüleri için şöyle bir fiyat verebilirim. Bunu da sormuştunuz. Tek kenar namaz örtüsü aşağı yukarı iki kenar bizim tülbentlerimize eşdeğer uzunlukta. O yüzden tek kenar dediğime aldanmayın. Aslında uzun bir kenar ve iki kenar kadar emek alıyor. Bir emeği var diyebilirim. Onu da iki kenarı hesaplayarak ben buna 100 lira dediysem eğer, diğer üç kenara da ufak oya, yani ufak oya dediğimizde şu şekilde normal yazmalara uyguladığımız normal modellerde üç kenarı hesaplayıp üzerine ekleyebilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Görüşmek üzere. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.